Aynı şekilde kardeşler, ehl-i sünnet vel cemaatın özelliklerinden bir tanesi de, üçüncü özellik, sünnete ittiba etmeleridir. Peygamberin sünnetine tabi olmalarıdır. Zira ehl-i sünnet şuna inanır: bütün ibadetler kabul edilmez. Ancak ve ancak iki şartla hariç. İki şartı bulunduran ibadetler hariç. Birincisi, o ibadeti ihlasla yaptığın zaman. İkincisi, o ibadeti sünnete uyduğun zaman. Bu iki şarttan bir tanesi olmadığı zaman o ibadet makbul değildir. Zira Allahu Teala bu ümmete bir nimet vermiştir. O da dinini tamamlamıştır. Allah diyor ki: "El yevme ekmeltu lekum dinekum." Bugün size dininizi tamamladım. Baktığınız zaman ayetlerde ve hadislerde bidattan Allahu Teala ve onun Resulü tahzir ediyor, sakındırıyor. Bidattan sakındırıyor. Dine kendi kafana göre bir şeyler icat etmeyi, kendi kafana göre bir şeyler sokmayı Allah İslam dini yasaklıyor. Zira Allahu Teala diyor ki: "Ve enne hâzâ sırâtî mustakimen fettebi'ûhu ve lâ tettebi'us subule." Şüphesiz ki bu benim yolumdur. Bir tane yol, ona takip olun. Diğer yollara takip etmeyin. Bu ayetten de anlaşılıyor. Selefin birçoğu o diğer yolları bidat yollar olarak tefsir etmiştir. Diğer yollar yani bidatçılar. Dolayısıyla bu ayette anlaşılıyor ki yol bir tanedir. Cennete götüren yol bir tanedir. Bunun yanında birçok yollar var. Bütün bunlar bidatlardır. Bidat yollarıdır. Yine Allahu Teala bidattan sakındırarak diyor ki: İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şî'an leste minhum fî şey. Dinlerini tefrikiye yol açanlar, dinlerinde tefrikiye girenler ve birçok gruplara ayrılanlar leste minhum fî şey. Sen onlardan değilsin diyor Allahu Teala peygamberine. Dolayısıyla burada Allahu Teala tefrikiye gidenler, başka yolları takip edenler, sahabenin yolunu bırakıp kendi gruplarına, kendi hiziplerine, kendi hizipleri için seven, kendi hizipleri için buğz eden, Allah için değil de Allah için sevme veya buğz etme değil de kendi hizbi için seviyor. Benim hizbimden misin, bendensin. Değil misin, benden değilsin. Benim hizbimdeysen yardımcı olmam. Benim hizbimden değilsen yardımcı olmam. Benim hizbimden değilsen seni sevmem. Benim hizbimi sevmiyorsan ben de seni sevmem. Dediği işte bütün bunlar teferruk, fırkalardır. İslam dininden değildir maalesef birçok fırkanın yaptığı gibi. Peki belki diyeceksiniz selef fırkası da böyle, bizden olmayanı sevmiyoruz. Ama biz Allah için seviyoruz. Ve Allah için buğz ediyoruz. Bunun delili nedir? Bizde herhangi bir kişi bidat yaptığı zaman, bidat bir şey çıkardığı zaman o kişiyi halen seviyor muyuz? Yoksa ondan uzak mı duruyoruz?
Uzak duruyoruz. Bu şuna alamet. Demek ki biz onu Allah için seviyoruz. Allah için buğz ediyoruz. Bizim hizbimizden dolayı değil. Ama diğer fırkalara baktığın zaman bidat işliyor. Bazen küfürü söz dahi söylüyor. Sırf kendi fırkasından, taifesinden olduğundan dolayı ne yapıyor? Bir şey demiyor. Onu sevdiğini görüyorsun. Yani. Buradan da anlaşılıyor ki bu kişi onu Allah için sevmiyor, Allah için buğz etmiyor. Dolayısıyla kardeşler bu ayette de kendi hiziplere ayrılanları bidat, çünkü bütün bunlar bidattır. Allah-u Teala onlardan sakındırıyor. Yine Allah-u Teala diyor ki يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. O gün bazı yüzler beyaz olur, bazı yüzler de simsiyah olur. Seleften birçoğu bazı yüzler simsiyah olanı bidat ehli olarak tefsir etmiştir. Yani bidat ehlinin yüzü simsiyah olur o günde. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisine baktığın zaman Ayşe radıyallahu anh'ın hadisini Müslim'de geçiyor. Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve redd. Kim benim sünnetim dışında bir şey icat ederse reddolur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cabir İbni Abdillah'ın hadisinde. Cabir İbni Müslim'de geçiyor bu da. Cabir İbni Abdillah diyor kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ khatabe ihmarrat aynahu veştedde gadabu ve alâ savtuhu veştedde gadabu keennehu munzir ceyş. Allah Resulü hutbe verdiği zaman cumaları diyor ki gözü kızarırdı. Sesi yükselirdi. Kızgınlığı, gadabı şiddetlenirdi. Sanki bir ordunun önündeymiş gibi. Ve her cuma şunu derdi. İnne hayrel kelami kelam. Kelamların en hayırlısı Allah'ın kelamı. Metotların en güzeli peygamberin metodu. İşlerin en şerlisi dine sonradan sokulandır. Bidatlardır. Her bidat sapıklıktır. Her sapıklık ateştedir diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her cuma ümmetine bidatlardan sakındırıyordu. Arbad İbn Sari'nin hadisinde Tirmizi, Ebu Davud ve İbn Mace'de geçiyor. Diyor ki vaazana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mev'izaten zerafet minhel uyun ve vecilet minhel kulub. Allah Resulü bize öyle bir vaaz verdi ki o vaazdan dolayı gözler yaşardı. Kalpler titredi. Korktu. Bazılar dedi ki ya Resul keenneha mev'izatun muveddi'. Ey Allah Resulü sanki sen bu vaazın bize veda ediyormuşsun gibi bir vaaz bu. Sanki ölecekmişsin gibi bir vaaz ettin. Mâzâ ta'hadu ileyna? Bize ne tavsiye ediyorsun? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki innehu men ya'iş minkum feseyera ihtilafen ketira. Kim sizden yaşarsa birçok ihtilaflar görecek.
Fealeykum bi sünneti. O ihtilaflar olduğu zaman benim ve Hulefâ-er Raşidîn'in sünnetine sımsıkı yapışın. Adduha, azı dişinizle yapışın. Ve iyyakum ve muhdesatil umur ve dine sonradan sokulan şeylerden sakının. Fe inne kulle bid'atin finnâr. Çünkü dine her sonradan sokulan şey ateştedir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan dolayı İbn Mes'ud diyor ki ne güzel bir söz söylüyor. Diyor ki el-iktisadu fi's-sünne ahsenu minel ictihadi fil bid'a. Diyor ki sünnette az bir amel bidatta çok bir amel yapmaktan daha hayırlıdır diyor. Yani insan gece gündüz bir ibadet yapsın ama sünnete uymayarak bidat olarak yapsın. Kişinin bir dakika yaptığı, sünnete uyarak ibadet yaptığı o ibadet ondan daha hayırlıdır diyor İbn Mes'ud radıyallahu teala anhum. Bundan dolayı kardeşler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize her şeyi öğretti. Dedi ki terektukum alel mehaccetil beyda. Bembeyaz yol üzerine bıraktım. Gecesi gündüz gibi bembeyaz yol üzerine sizi bıraktım. Sonra dedi ki cennete götüren bütün yolları size anlattım. Cehennemden sakındıran bütün yollardan da sizi uzak durdum. Uzak tuttum der Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve aklen de baktığımız zaman kardeşler, aklen kişi bidat işlediği zaman, dinde yenilik bir şey çıkardığı zaman kendisini şeria, yani Allah şeriat koyma hükmünü vermiş oluyor. Onu demek istiyor. Çünkü dinde bir şey sevap kılmak, ibadet yapmak, mustahap kılmak kimin hakkıdır? Allah ve Resulüdür. Sen gelip dinde bir şey çıkardığın zaman ne demek istiyorsun? Benim de dine bir şey sevap koyma hakkı olduğunu ispat demek istiyorsun. Sofilerin yaptığı gibi. Sofilerin kitaplarını açın bakın. Açın bakın. Birçok kitaplarında derler ki kim günde şu kadar derse bu kadar sevap. Sünnette öyle bir şey yok. Kim şunu yaparsa şöyle olur. Kim bunu yaparsa cennette şu vardır. Hiç kendi kafalarına göre. Bakıyorsun ki kendilerini şaria mertebesine çıkardıklarını görüyorsun. <clears throat> Bilin ki kardeşler, bu bidatı sakındıran delillerden sonra